Pişt lan oğlum. Kadir. Kadir. Oğlum kalk lan. Herkes gitti valla. Bir Ali bir Ayşe kaldı. Ben de gidiyorum. Kendine iyi bak. Öğretmenim ben birazcık nefes almaya gideceğim. Valla belki gelirim belki gelmem bilemem ama siz yine de şey yapmayın yani öyle beklemeyebilirsiniz beni. Ben şöyle çıkayım hemen. Arkadaşlar müdür hanım bütün kapıların hepsini kapattı. İlla beni dinleyeceksiniz diyor. Sabahtan beri dinliyoruz ama yeter artık valla. Biz de bir insanız yani. Şöyle hemen ben çıkacak bir yer bulacağım gideceğim. Valla siz de herkes kendi başının çaresine baksın. Ben çıkıyorum gidiyorum buralardan. Şöyle bir hemen Allah lan etlere metlere bakın vallahi canımdan az çekti ama yemeğe zamanım yok. Hemen gitmem lazım. Sizler de sevdiğiniz arkadaşlarınız varsa yorumlarda yazın bakalım. Kim kimi seviyormuş. Benim sevdiğim arkadaşım Kadir. Orada hani uyuyordu ya, onu ben çok seviyorum vallahi. Şöyle hemen geçelim. Parkurları tamamlayacağız. İnşallah çıkış yolunu en sonunda bulacağız. Şöyle hemen Allah. Şuralardan düşmemem lazım. Ben lavları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bütün parkurlara da neredeyse lav koymuşlar vallahi. Ama yapacak bir şey yok. Başa gelen çekiliyor. Şöyle hemen çıkalım şuradan ya. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yepyeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. En sonunda videoyu da beğenirseniz bir like'ınızı alırım valla. Şöyle hemen devam edelim. Merdivenlerden çıka çıka gidelim bakalım. La şu ördekler de çok tatlı. Çok seviyorum la ben ördekleri. Mini mini oluyorlar böyle sularda geziyorlar ya. <laughs> Hehe. Neyse biz devam edelim şöyle. Vallahi ördeklerin üstesinden zıplayacağız galiba. Hiç kusura bakmasınlar. Vallahi şöyle gitmem lazım. Yavaş yavaş gitmem lazım. Kusura bakmayın. Vallahi arkadaşlar buralarda spor salonlarında ne güzel sporlar yapıyorduk oysa ki. Ama müdür hanım son zamanlarda hep bizi böyle odaya kilitliyor ve bir sürü dersler anlatıyor. Dersler bizi çok bunalttı valla. Şöyle hemen gitmemiz lazım. Kolay gelsin beyefendi, ne bekliyorsunuz acaba ya? Çabuk gelir misiniz siz de arkamdan? Lan oğlum lan arkamdan gel dedim sana. Arkamdan gelmezsen böyle olur işte. He, neyse ben çıkayım vallahi, herkes kendisinin başının çaresine bakacak. Tamam beyefendi. Allah gelmiyor vallahi bu da. Neyse ben gidiyorum vallahi. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bu da ne la? Delik koymuşlar. Allah lan düştük vallahi. İnşallah doğru yoldayımdır. Lan bu da ne? Labirent koymuşlar yine ya. Nereden çıkacağız acaba? Çok merak ediyorum. Şöyle hemen bir geçelim. İnşallah bayağı bir gitmişizdir de çıkışımıza yaklaşmışızdır ya. Şöyle sağa sola bakmaya da yer yok vallahi. Şöyle lan. Vallahi burada bir delik buldum. <laughs> He he çıktım vallahi la. Merhaba lan. Neyi bekliyorsun oğlum? Çabuk geçsene. Allah düştü la. Allah lan ben de düştüm oğlum ya. İnsan bir söyler orada çukur var diye. Allah. Neyse başa döneceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen. Allah geri gitme la. Gel buraya. Arkaya döneceğiz. Şöyle hemen kitapların üstesinden zıplıyor bu. Ben de gitmem lazım arkadaşlar şunun arkasından. Lan düşme abi daha oğlum. Ne güzel şuradan geçeceğiz. Bu da ne la? Bunların ya kitapların yanında sandviçlerin ne işi var ya? Şöyle tuvalete gideceğiz arkadaşlar. La hiç sevmem ya.
Ne zaman bir böyle parkur oynasam arkadaşlar tuvaletin içerisine böyle lağımları, pisliklerin içerisine bizi sokuyorlar. İnşallah ha valla merdiven koymuşlar la. İnşallah güzel bir yere gideriz. Şöyle hemen zıplayalım şuradan. Vallahi kurtulduk ha. Allah bu da ne la? Dur hele Allah Allah zıplamam lazım la. Zıpla lan zıpla Allah. Vallahi arkadaşlar inşallah düşmeden geçebilirim. Şöyle la bir yavaş ol yavaş ol. Allah vallahi geçtim. Allah kimse umurunda değil. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah şu pervanelerin arasından geçecek. İnşallah değmeden geçeriz. Aman geç vallahi diğer şeyde başa döneriz. Çok da umursamıyorum artık ya. Şöyle hemen zıplayalım delikleri. Bakalım neler gelecek la başımıza. İnşallah müdür hanım çıkmaz böyle gelip de kulağımızdan tutup da bizi derse geri oturtturmaz ya. Şöyle hemen zıplayalım şuralardan. Allah her yer pislik. Her yer pislik, bu da ne ya? Nasıl bir sınıf lan bu? İnsan bir sınıfınızı temizler ya. Allah şöyle hemen geçeceğiz. Ana bu da ne la? Allah bir pislikler mi var artık? Bir şeyler var bilmiyorum ama. Neyse ya ben gideceğim vallahi. Hiçbir şey umurumda değil artık arkadaşlar. O müdür hanımın konuşmalarından sonra nefes alacak yer bulmam lazım kendime. Şöyle hemen checkpoint'imizi aldık ve devam edeceğiz arkadaşlar. Allah. Ha böyle insan bir zor yere koymaz ya. Böyle güzel böyle kalın kalın yerler koyun. Aa vallahi bak şurası ne güzelmiş. Şöyle yerler yapsanıza bana ya. Ne güzel böyle dümdüz yürümek istiyorum ben. Öyle zıplamalar, kendimi bir tavşan gibi hissetmeler. Vallahi bıktım artık ya. Şöyle hemen gideceğim vallahi. Başıma neler gelecek bilmiyorum. Ana bu da ne la? Hangisini seçsem? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle kırmızı seçtim. Şunun arkasına gideceğim. La inşallah doğruyu biliyorsundur. Şu yeşilden mi geçtin? Nereden geçtin lan? Maviden. Allah geçtim vallahi. Şuradan yeşilden geçti bu arkadaşlar. Şöyle maviden geçti bu, öldü, ben kırmızıdan geçeceğim inşallah. La doğru vallahi. <laughs> Kendi aklımı çok seviyorum. Şöyle hemen geçeceğim. Kolay gelsin size. Benim gitmem lazım hemen. Şöyle geçelim arkadaşlar. Şuradan zıplayacağız. Evet. Bu da ne la? Ateşler yanıyor arkadaşlar. İnşallah beni yakmaz ateş. Şuraya hemen zıplayıp gideceğim. Çabuk geçer misiniz Ateş Bey lütfen? Allah şöyle hemen zıplamam lazım arkadaşlar. Şu çıkacak mı? Çıkmadan geçmem lazım. Vallahi Allah geçtim la. Vallahi geçtim. Kendimi seviyorum işte ya. Seviyorum. Karşıda bir tane adam var. Ben gitmek istiyorum. Nereden gideceğim? Aa buradan gidiliyor galiba arkadaşlar. Çıktık vallahi la. İnşallah çıkışa az kalmıştır diyorum da. Hiçbir zaman böyle az kaldığını görmedim arkadaşlar. Bu da ne la? Piyano mu? Müzik dersinde miyiz la biz? Vallahi çok seviyorum müzik dersi. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Vallahi gidiyorum gündüz gece. Hep parkur oynuyor. Hep parkur oynuyor vallahi. Şöyle hemen geçelim şuradan. Lan bu da ne la? Vallahi Allah. Vallahi tefler mefler. Şöyle hıp hızlı geçmemiz gerekiyormuş galiba arkadaşlar. Yoksa o aradaki boşluklardan geçemeyeceğiz. Şöyle hemen checkpoint'imizi alalım. Şunun üstesinden gideceğiz. La bu da ne la?
Upuzun bir yer yapmışlar yine. Çık çık bitmiyor. Bulutlara mı çıkıyor la böyle? Ne güzel bulutlar seyir. Çok severim. Öğretmenim size iyi müzik dersleri. Ben çıkıyorum vallahi şuradan. <laughs> Hehe. Çıktım vallahi. İnşallah gitmişizdir bir yerlere. Diyecektim ki la daha çıkamamışız okuldan ya. Buradan mı gidiliyor? Yok. Şöyle hemen ileride bir sağa dönecek yeri var arkadaşlar. Buradan geçtik. Evet. Vallahi başıma daha inşallah belalar gelmez la. Hemen okuldan çıkar giderim. Bu da ne la? Çiviler miviler koymuşlar. Dikkat etmem lazım. Şöyle hemen zıplayalım şunların üstesinden. Allah. Vallahi şu çiviler inşallah bana batmaz. Evet geçtim vallahi. Şuraya hemen checkpoint'imizi alalım. Bu ne la? Çekiçler varmış vallahi arkadaşlar. Çekiçler çok, Allah inşallah bir şey olmaz. Şöyle hemen geçelim arkadaşlar. Şunun üstesinden zıpladık. Bu da ne la? Allah'ım pamuk mu? Kalemle mi çizmişler? Hiçbir şey anlaşılmıyor ama çıkmam lazım çabuk vallahi bunaldım ya. Hem böyle bunalmışım ki çıkmak istiyorum. Bunlar da üstesine üstesine bir sürü parkur koymuşlar buralara ya. Ama geçeceğiz vallahi, yapacak bir şey yok. Başa gelen çekiliyor her zaman arkadaşlar. Şöyle bekleyeyim. Vallahi bunun geçeceği yok. Ben hemen geçerim. Aman dur la, üstüme düşme ha. Şuradan hemen geçeceğim ben. Vallahi yine incecik yer yapmışlar. Vallahi ben size diyorum ki hep bir kalın yer yapın. İnsan bir düzgünce hızlı hızlı geçsin gitsin ya. Hep bir incelik yapıyorsunuz ya. Neyse devam edelim vallahi. Bıktık ya. Aa, vallahi en sevdiğim yerler arkadaşlar. Buralardan zıplamak çok hoşuma gidiyor benim. Allah. Şöyle zıplayalım. Vallahi tavşan gibi. Tavşan gibi. Hop hop hop. Uzun kulaklı tavşan. Vallahi gidiyor. <laughs> Ana lan. Ana. Vallahi yakalandık yine. Müdür hanım siz Kadir'e iyi bakın. Ben çıkıyorum. Bıktım artık vallahi. Çıktık vallahi la. Rastgele geldim ben buraya. Nasıl çıktım la? <laughs> Ben kapıdan çıkacaktım oysa ki. Neyse devam edelim hemen. Şöyle şuralardan. Aha vallahi yine böyle bir çıkmaza geldik. Arkadaşlar vallahi böyle çok yandım ben buralarda. O yüzden sizler de dikkatli dikkatli geçerseniz. Vallahi şöyle isterseniz de beni izledikten sonra oynamış olursanız güzel güzel geçersiniz vallahi. Şöyle hemen hızlı hızlı geçelim ve pointimizi aldık. Devam edelim vallahi. Ana ana. Vallahi yavaş yavaş gitmem lazım şunlardan. Evet basmadık vallahi, şuradan geçelim hemen. Zıplayalım. Checkpointler, checkpointler. Vallahi paracıklar, paracıklar. Gelsin gelsin paracıklar gibi. Hehe. Checkpoint, checkpoint. Gel bana checkpoint. Hehe. Neyse arkadaşlar vallahi şarkım da güzel ha. Like'larınızı alırım. Yorumlarda da beğendiyseniz daha çok şarkı söylerim vallahi. Allah lan. Canavarın ağzının içerisine gidiyoruz. Anam vallahi inşallah başımıza bir şey gelmez. Müdür hanım ya. Vallahi bir peşimi bırakmadın ya. Hep böyle tutuyorsun kulağımdan beni bir sınıfa getiriyorsun. İlla ders dinleyeceksin, illa ders dinleyeceksin diyor. Ama vallahi yeter ya. Yeter vallahi, benim gitmem lazım. Şöyle hemen Allah sulardan geçeceğiz arkadaşlar. Değmemem lazım. Dikkatli dikkatli, evet hızlı hızlı geçmemiz lazım arkadaşlar. Bir an önce çıkmak istiyorum çünkü. Ha vallahi lan. Şöyle havuzu da çok seviyorum arkadaşlar. Şuradan çıkalım.
Hemen havuzumuza, Allah lan çık lan. Çıkamadım vallahi. Heh, çıktım vallahi arkadaşlar. Şöyle havuzumuza girelim. Şöyle ana lan. Buraya bir yer yapmışlar. Şöyle hemen hızlı hızlı gidelim şuradan. Vallahi iyi ki de girmişim havuza. Havuz sevdam sayesinde nereden gidileceğini buldum arkadaşlar. Allah şöyle hemen geçelim. Vallahi bizi daha neler bekliyor bilmiyorum ama Allah geçtik vallahi. Şöyle ana çikolata koymuşlar. Cips koymuşlar ve çikolata, bir daha çikolata koymuşlar arkadaşlar. Şöyle kolanın üstesinden de atladık arkadaşlar. Kola galiba Bim'den. <laughs> Şöyle hemen geçelim. Lan bu da ne? Vallahi matematik dersi gibi çarpma, bölme, 4. Vallahi bu da ne la? Eşittir koymuşlar, L koymuşlar. Onların üstesinden zıplaya zıplaya geçtik arkadaşlar. Checkpoint'imizi aldık. Vallahi cetvelden şöyle hemen kayıp da lan hesap makinesi koymuşlar. Vallahi çok tatlı hesap makinesi. Şöyle hemen geçelim arkadaşlar. Vallahi yine kalem koymuşlar üstesinden, silgilerin üstesinden zıplamam lazım arkadaşlar. Ama şöyle yavaş yavaş olmam lazım. Pembe pembe de çok güzelmiş vallahi. Pembe rengi de güzel arkadaşlar ama ben en çok siyah seviyorum ya. Siyah benim rengim vallahi. Şöyle hemen geçelim. Ana lan bir sürü de kapı var. Hangisine gitsem şaştım ama karşıda exit diyor, çıkış diyor arkadaşlar. Hemen o çıkıştan geçelim bakalım. Geldik mi la? Lütfen gelmiş olalım. Oğlum hadi gelmiş olalım diyecektim ki la yine mi yanlış yer ya? Yine mi yanlış yer? Ben gidiyorum ya. Gidiyorum valla. Bu da ne ya? İnsan istemediği şeyler hep gözünün önünde olurmuş. Hep de böyle destekler üstüme geliyor vallahi arkadaşlar. Şöyle hemen geçeceğim ben. Vallahi bekleyin lütfen beni. Allah lan zıpladım vallahi. Allah zıpladım. Lan. Lan kafam koparttı ya la. Geçeceğim la ben buradan ama arkadaşlar dikkatli olmam lazım. Şöyle hemen dikkatli dikkatli geçelim la vallahi. Anam hızlı hızlı gitti. Hızlı hızlı gitmem lazım arkadaşlar. Şöyle hemen geçelim karşıdan kapımıza girelim bakalım. Vallahi yine bir pis sınıfa denk geldik arkadaşlar. Şöyle pis sınıftan geçelim. Vallahi insan bir şöyle bir temizlik yapar. Bu nasıl bir sınıftır ya? Bizim sınıftaki arkadaşlarla çok güzel sınıfımızı temizliyorduk arkadaşlar. Ana vallahi yine lav mı lan bu? Yine mi lavlara geldik oğlum? Vallahi böyle şeyler hep benim başıma geliyor. Hep benim başıma geliyor. Hep bir kaçma yolları arıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen geçelim ve ana la burada kapıya geçeceğiz. Evet. Şöyle geçelim. Şurada dolabın üstesinde arkadaşlar gri olan, en gri olan yere zıplayacağım vallahi. Ana zıpladık vallahi. Şöyle hemen geçelim. Dolabın içerisinde geçiş varmış vallahi. Şöyle hemen geçelim arkadaşlar. Ana Coca-Cola şeyini düşürmüşler vallahi. Şöyle ana yangın tüpleri inşallah patlamaz la. Üstesinden geçiyorum ama. Şöyle hemen geçelim arkadaşlar. Çivileri koymuşlar. Vallahi korkuyorum. Ana kim devirdi la bu çiçeği? Gelin kaldırın lan bu çiçeği buradan.
Şöyle hemen karşıdaki kapıya da girelim bakalım. Daha başımıza neler gelecek diyecektim. Sanki arkadaşlar ben böyle yerden bir daha geçmiş gibi hissediyorum ya kendimi. Vallahi bu müdür hanım yüzünden dönüp dönüp başa geliyor. Dönüp dönüp başa geliyor. Vallahi şu müdür hanım bizim başımıza hep bir bela oluyor ya. Şöyle hemen geçmemiz lazım. Vallahi yine bir sınıfa girdik. Şöyle la ben bir gideceğim. Allah'tan bir öğretmen yok da. Ana gidemedim la. Aa şuradaymış vallahi. Hemen şuradan bir geçelim arkadaşlar. Bazen çıkışlar kapıdan olmayabiliyor arkadaşlar. Şöyle hemen geçelim. Checkpoint'imizi alalım la. Kırmızı kırmızı ne güzel la. Şöyle üstesinden üstesinden zıplayalım. Arkadaşlar inşallah burada yanmam da şöyle geri gelmem ya. Vallahi müdür hanım tekrardan başıma bela olursa beni çok yoruyor bu kadın ya. Şöyle hemen geçelim arkadaşlar. Sol sağ yapacağım. Böyle daha zevkli oluyor Allah. Buradan sol sağ yapa yapa geçeceğim. Şöyle hemen geçelim arkadaşlar. Geç lan geç lan. Hızlı hızlı gitmem lazım. Allah. Vallahi arkadaşlar müdür hanım bu aralar çok sinirli. O yüzden herkesi böyle yakalayıp yakalayıp sınıflara götürüyor. Vallahi arkadaşlar arkamda da kimse gelmedi. Arkadaşların hepsi yakalandı galiba ya. Ama bir tek ben kaldım. Ama ben bunu başaracağım vallahi. Müdür hanımın tekrardan ensesinde olmamaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle hemen. Allah her yere bir şeyler koymuşlar. Üstesinden zıpla diyor. Üstesinden zıpla. Vallahi zıplaya zıplaya bir hal olduk. Başım döndü ya. Şöyle hemen geçelim. Zıplayalım. La bu da ne? La, nereden gideceğiz la? Vallahi şuraya geçeceğim. İnşallah çıkıyordur diyecektim ki çıktı. Ana la yine gitmemiş ya. Yine bitmemiş. Ne zaman gelecek la bu sonu? Şöyle hemen geçelim ama ben böyle basit yerleri seviyorum ya. Zor yerler hiç bana göre değil diyecektim. Evet yine şurada bir delik var. Şuradan geçeceğiz arkadaşlar. Hemen şu delikten geçelim. Bakalım daha neler neler olacak la. Daha nasıl böyle pislik yerleri gösterecekler bize. Çok merak ediyorum ya. Bu ne la? Vallahi bu labirentlerden bıktım ya. Sağa mı gitsem sola mı gitsem? Vallahi bilemedim. Sağa mı gitsem acaba? Ana gelmişken de şuradan hemen geçeyim. İnşallah doğru yol bulmuşumdur. Şöyle geçelim. Vallahi şöyle geçeceğim arkadaşlar. Şöyle yeşilliklere değmememiz lazım. Şunların üstesinden üstesinden zıplayalım. Ana şöyle hemen Coca-Cola. Şöyle zıpladım. Vallahi zıpladım ya. Boyum küçük olsa da böyle şeyleri başarabiliyorum ya. Şöyle hemen geçelim. Kimsecikler de yok ya. İnsan bir eşlik eder bana. Tek başıma gidiyorum buralarda. Allah lan tavuk butu. Vallahi bu oyunu oynarken arkadaşlar insanın canı her şey çekiyor. Aa vallahi karşıda da hamburgerleri var. Hem de cheddar peynirli la. Vallahi cheddar peynirli hamburgerleri de çok güzel oluyor. Şöyle geçelim. Aa şöyle hemen yine tekrar aynı şeyleri görüp görüp duruyor sanki la. Tekrar tekrar başa sarıyor. Ama şöyle hemen geçmem lazım la. Vallahi arkadaşlar şöyle yanarsam geriye dönerim. Bir bakarım hanımefendi, müdür hanım derim. Ben artık teslim olmak istiyorum. Vallahi bıktım diyeceğim ya. Hep yanıyorum diyeceğim.
Ana vallahi son gelmemiş yine. Bahçeye çıktık ama arkadaşlar. Bahçeden devam edeceğiz. Şöyle boru mu döşemişler artık ne yapmışlarsa şunların üstesinden zıplaya zıplaya geçelim. Diyecektim ki la bahçe değil mi la burası? Vallahi bahçeye yağmur yağmış arkadaşlar. Bütün sular da burada birikmiş galiba. Şöyle tahtalar koymuşlar. Geçelim diye şöyle tahtaların üstesinden üstesinden zıplaya zıplaya gitmem lazım. İnsan bir tahtaları birazcık kalın yapar ya. İnsan birazcık kalın yapar. Bu da ne ya? Korkuyorum arkadaşlar. Şöyle hemen geçelim. Hızlı hızlı geçmem lazım la. Vallahi geçtik. Arkadaşlar bitsin diyorum. Bitmiyor. Bu da ne ya? Tekrardan bir başa geldik ya. Tekrardan böyle bir absürt absürt şeylere geldik ya. Şöyle hemen zıplayalım. Sanırsam böyle yukarı mı çıkacağız? Evet yukarı çıkacağız. Şuradan hemen geçelim arkadaşlar. Yukarı doğru merdiven koymuşlar. Oradan çıkacağız. Bakalım başımıza ne gelecek. Ana kaydırakmış la. Çok eğlenceli la. Çok eğlenceli la. Allah zıpla zıpla. Vallahi şu taşların üstesinden de bir çıktık mı galiba arkadaşlar sona yaklaşmış gibi hissediyorum. Bahçeye çıktıysak gerisi mühim değil vallahi. Bahçeleri gördüğüm zaman çok seviniyorum arkadaşlar. Yolun sonuna yaklaştığımı hissediyorum. Şöyle hemen geçelim şuralardan arkadaşlar. Ana vallahi yine merdiven koymuşlar, yukarı doğru çıkacağız. İnşallah kolay bir yerdir diyeceğim de bu ne la? İncecik yerin üstesine bir de zıplamak için yer koymuşlar ya. Şöyle zıplayacağım ama ya. Ana vallahi şuradan da geçtik mi? İnsan birazcık arasına boşluk koyar la bunların. Bu da ne? İnsan birazcık boşluk koyar da şöyle zıplama yeri koyar ya. Ben birazcık böyle kısa boyluyum ama arkadaşlar çok güzel zıplıyorum. Allah geldik vallahi sanırsam. Şöyle hemen çıkalım şuradaki karşıdaki merdivenden de. Allah arkadaşlar daha neler neler olacak la. Ben son geldi dedikçe sonu gelmiyor bunun. Allah zıplayalım şuradan. Ana. Vallahi güzel zıpladım ha. Şöyle hemen bahçedeki masa sandalyenin üstesinden, çöp kutularının üstesinden zıplayalım arkadaşlar. Allah müdür hanım inşallah çıkışta mıkışta beklemiyordur. Çünkü bayağı oldu arkadaşlar benim böyle sınıftan çıktım gideli. Müdür hanıma geleceğim demiştim ama gelmedim arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı hızlı gidelim la. Allah çok seviniyorum ha. Şöyle hızlı hızlı gittim mi çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çünkü çıkışa biraz daha yaklaşmış oluyorum la. Hızlı hızlı gitmek çok güzel oluyor. Ana geldik mi lan sona? Geldik de lütfen. Geldik de. Aa, şuradan çıkacağız galiba arkadaşlar. Sona geldik. Lan oğlum geçsene. Vallahi bitmemiş ya la. Bitmemiş. Vallahi şöyle hemen zıplayacağım arkadaşlar. Şundan üstesinde yine başımıza bir şeyler açacağız ama neler olacak? Müdür hanım ileriden bekliyor acaba ben diyeceğim de ama inşallah beklemiyordur ya aman. Kadıncağız da yazık vallahi. Yaşlı yaşlı haliyle bizlerle uğraşıyor ama kusura bakmasın biz öğrenciler çok böyle sıkıntıya gelemiyor yani. Dersleri de çalışıyoruz ama vallahi insan bazen böyle sıkılıyor arkadaşlar ya. Kendine eğlence arıyor. Şöyle zıplayalım. Vallahi geldik mi lan? Vallahi arkadaşlar geldik lan. Sonu bulduk vallahi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.